Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Life'da karakter, ev ve kıyafet tasarımı videosu çekiyorum. Yani bunları Toca Life'da çok bilmeyenler için çekiyorum. İki tane kız karakter yapacağım. Biri hileli olmayan da biri de hilelisinde. Şimdi başlayalım. İlk olarak hileli olmayan da şu kapıyı kapatayım da ses gelmesin bir dakika arkadaşlar. Tamam. Şimdi ilk hileli olmayan da başlayalım. Yani hileli olmayandan başlayalım. Şimdi her rengi bakın bu değil. Yani burada mesela burada bu değil. Buna şaşırmayın. Ben şaşırıyorum. Bu. Sonra mesela böyle ise böyle yapıyoruz. Böyle. Şimdi ilk olarak aşağı inelim. Evet, aşağı inelim. Tamam bunu. Burada şimdi şunu veya bunu yapıyoruz yani. Sonra saç rengi böyle oluyor. Gözlerimizi böyle yapıyoruz. Burnumuzu böyle değil, böyle değil, böyle size var mı bilmiyorum. Ama böyle de yapabilirsiniz. Böyle minik bir şey yapalım. Ha, arkadaşlar şunlar herkeste vardı değil mi şu? Bunu yani bunu yapalım. Sonrasında şu saç, dur şunu yapalım. Evet. Kıyafetler bedava diye hatırlıyorum. Yani yeni gelen güncellemedeki kıyafetler bedava diye hatırlıyorum. Zaten bunu yapacağız zaten. Bu aspect şöyle. Şu. Şu değil arkadaşlar. Yani bu değil. Bu. Sonra yanaklar olarak yanak koyacağız. Yanaklar olarak buna basıyoruz. Yani bu. Bu ten rengiydi ya bu. Sonra son yapıyoruz. Şimdi çilek ekleyelim. Ay bu çok güzelmiş. Bunu ekleyelim hemen. Sizde var diye umuyorum. Böyle yapalım. Kıyafetler bunlar sanırım bedavaydı diye hatırlıyorum. Yani bakarım. Şu an yani telefondan bakarım işte. Bunlar işte. Bunlar, bunu yapalım. Güzel. Bu da bu. Yok, bunu yapalım aynen. Şapka olarak bir şey yapmayalım. Gözlük olarak ay.
Bunu yapar mı? Gözlük olarak şunu yapalım. Evet, karakterimiz böyle. Şimdi hileli de yapalım. Boyumuz böyle. Böyle büyük önce. Neden? Ten rengimiz aynı. Saç olarak bakıyorum şu an. Saç olarak benim eski saçım olabilir. Bu arada ben saçımı değiştirdim. Bakın şöyle yaptım. Bir dakika. Böyle yaptım saçımı. Ailemde de kızımın saçını, ablamın saçını bir de babamın saçını değiştirdim. Evet. Şimdi bunun şeyi saçı şu benim annemin eski saçı olacak. Hemen eski saçını bulmaya çalışıyorum ve yapmaya çalışıyorum. Ben tamam bu. Böyle hemen şöyle bir tane şey olsun. Ben bu küpeleri tercih ettim. Aa dur, buna da bu küpeleri küpe yapsak zaten gözükmez ya, yapmayalım. Bunu yapacağım. Göz olarak bunu yapacağız. Piercing takacağız. Tabii yani. Güzelleştiriyorum sonuçta burada yani. Arkadaşlar yani Toca Life'da hani böyle kanallar oluyor ya. Hiçbir şey yapamıyorlar. Böyle çok çirkin şeyler falan yapıyorlar. Bu çili kullanalım. Aa durun, kendi annemde kullanacağım ya ben bunu. Ben hemen çillerden. Çok güzel bir çilmiş bu. Beğendim. Görmemiştim ben. Şimdi şöyle tam yanak ekleyeceğim. Yok, ağız yapalım önce. Ağzımız bu. Veya şu. Veya ama ben bunu yapıp kullanıyorum. Siz de bunu kullanın. Bu daha güzel. Ama siz o dümdüz olanı. Uf ya, böyle parıltı gibi gözüküyor yani. Ne kötü. Bu yanağı yapıyorsunuz. Bakın göstereyim. Şurada kaydırıyorsunuz bu. Değil. Ha, bu çilmiş. Bakın bu. Bu kalpin yanındaki bu. Kıyafet olarak bunu kullanalım. Aa, bu çil ne? Çok kötü oldu. Ha, tamam. Kıyafet olarak küpelerimize uygun bir şey giyelim. Yani şunu giyebiliriz. Bunu giyelim evet. Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Bir dakika şuraya bakayım. Burada bir şey gelmemiş. Hop. <laughs> Nerede değişik bir şapkam. Burada bu şeyleri takabilirim. Bilmiyorum. O küçük şapkası varmış. Şimdi de bakıyorum. Bir tane şapkayı arıyorum şu an. Bunu, heh, bu. <laughs> Ay durun. Şuradan. Ay. Ay. Nerede? Şu tokalardan şunu takalım. Gözlük takalım buna da. Gözlük yakışmıyor ama taktım valla. Aa, arkadaşlar ona pembesini takarız da ben kendi anneme de takacağım. <laughs> Ev fikri vereyim miyim? Ev fikri vermeyeceğim. Ev fikri. Ev fikri. Ev fikri işte uzun süre. Sıra ben ne yapayım, ne yapayım. Şimdi bir tane de erkek fikri vereceğim. İlk hileli olmayandan başlıyoruz. Yani baba fikri gibi bir şey. Şimdi ilk olarak baba olarak hilelisinden bunu diyorum. Sonra herkeste yani şunlardan var. Piercing taktırıyorum. Güzel bir baba istiyorsun. Sonrasında bundan onu da aynı bu, yapıyoruz. Ben eskiden hilesi Soka Life. Ay bir dakika ya. Girdik başka yere. Bunu atlatıp geliyorum. Girdik başka yere. Geçip geliyorum işte bunu. Evet geldik. Şimdi erkek baba. TMM. TM işte. TMM ne ya? Babaya <laughs> bunu yapalım mı? Babaya bence bu olur ya. Abi babaya bunu yapalım. Bunu zor kullan. Ama bu spor yerindeki bu şeyler çok güzel. Ha, bu çok güzelmiş özellikle. Ama bu daha güzelmiş. Ama bu da güzelmiş. Ama bu da. Bu da. Bakın tasarladığım şeylerden bakalım seçelim. Bu. Ay yanlış bunu yapalım ya. Aynen bunu. Şimdi hileli babaya gelelim ya. Hileli'deki. Bakın bu da. Şaka şaka. Hileli'deki babaya şunu Justin saçı. Yine kırmızı yapayım bir.
Bakın Justin. Ben şunu incelteyim. Teyeyim. Bakın. Oy. Bunu yapalım mı? Bu güzel olabilir. Bakın şu. Yani Justin'in saçı. Arkadaşlar Justin bence İngilizce. Saçı Justin. Şunu yapalım şu saçı. Boynum ağrıdı. Bunu yapalım. Piercing. Takalım. Gözü yapalım. Bunu yapalım. Hile yani yine kötü yapanlar var hileli de. Oy. Ay. <laughs> Arkadaşlar valla ay. Arkadaşlar dondu şu an. Evet, tamam. Ne yapacağız? Beğenmedim bu. Zor times. Bakmayın. Bakmayın ya. Bakmayın. Ya. Ha tamam. Bu da kışlık. Şimdi kışlık. Kışlıkları hiçbir şey, kışlıklara hiçbir şey getirmemişler. Evet, şimdi çocuk da vereyim son bir tane. Bu videodan sonra fakir kalan hiçbir Toca Life oyuncusu kalmayacak. Şimdi erkek çocuk da vereceğim. İlk hilesizden başlıyoruz. Hilesiz saçlardan erkeklere geçiyoruz. Giyinelim bir. Tamam, bunu yapalım. <laughs> Böyle saç sorunu olmaz. Ay kulağım çok ağrıdı. Oo. Şimdi bunu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz. Kahverengi tipi olarak bunu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz. Onu yapmıyoruz. Bunu şimdi göz yapıyoruz. Tek göz var. Ah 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 ah. Saçmaladık. Arkadaşlar hani Arı Sakızı kanalı var ya, ben de onun gibi bir şey yapmak istiyorum. Ama ne yapayım, yorumlara yazın. Bunu yapalım mı? Bunu yapalım, aynen bunu. Bu da 7'si de var diye hatırlıyorum. Bunları ben yaptım. Bunların farkı bu ayakkabıları. Bu pantolonları çok büyük fark gerçekten.
Bam, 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 bam. Bir tane. Şimdi bunu yaparız. Bu da veya bu. Fark etmez. Ben dombili olmaması için bunu yapıyorum. Şimdi bir tane de hileli çok kabuk kabuk yapıyoruz. Şimdi hadi. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bunu yapıyoruz. Evet, rengi yeri fark etmeme. Meme ne? Mez yani. Meme ne? Şimdi kaşlardayız bu arada. Bu arada hileli oynayanlar şu gözü yapsın. Gözü yapsın. Yerine de şuna da yani. Ben sıkımda böyle osuruk sesi çıkartıyorum. Bunu yapalım mı? Bu çok güzel bence. Ben bunu yapacağım. Neyse. Bunu yapmayalım. Benim favori şeyim bu. Erkekte kullanırım. Bunu yapalım. Onun dışında. Ama bunun şapkası yok diye hatırlıyorum ya. Şapkası var mı bakayım. Burada yok. Böyle yapalım. Böyle oldu bu. İşte güzel. Aa, bunun saçına bir şey yapmadık. Bunun saçına da şunu yapalım. Ya da ezik şapkası. Bunu yapalım. Şimdi bir de erkek bebek tavsiyesi. Siz hangisini isterseniz onu yapabilirsiniz bu arada. Bu arada. Şimdi ilk hilesizden başlıyoruz. Tamam. Alta indik. Şimdi ay. Şimdi hilesiz de ya vallahi hileliye alışmışım. Hilesiz yani güzel olmuyor. Sonsuza kadar hilesiz oynayanlar. İşte bunu yapalım. Yapalım. Ten rengimiz bence uyuyor.
Neyse. Buna yanak eklemeyi düşünmüyorsunuz herhalde. Tabii ki de olması iyi. Oy. Bu küçük bebeği ama oldu ama güzel oldu ama bunu yapmayalım. Kardeşiyle takım yapalım. Böyle yapalım. Puf nokta. Şimdi Hiril'deki çocuk yapalım. Hiril'deki çocuğu abimin saçı yapacağım. Ben abideki yani abimde kullandım. Benim Toka'daki abimde kullandım. Bakın şu saç, bir dakika göstereceğim nerede. Ama o kadar karakterim var ki bir dakika sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 1, 12, 20 tane varmış. Bakın şu saçı kullanacağım. O saçı kullanacağım. Tamamdır, girelim. Hileli bebeğimizi yapalım. Gerçekten hilelilere bayılıyorum. Ne yaparsın? Ne yaparsın? <laughs> Hani Şirin Fırtına mıydı? Şirin Fırtına mı ne? Ne yaparsın? Diyordum. Bakın bu da erkek için. Şunu. Erkek için bu çok sevdiğim şeyi takacağım. Aynı şapkayı takacağım. Ay bu aileyi mi kullansam? Daha güzel oldu gibi. Ben bu çocukları kullanacağım sanırım. Bu kızı kullanacağım sanırım ben. Çok güzel oldu. Bunun saçını benim erkek çocuğum gibi yaparsam. <laughs> Şaka şaka. Şimdi böyle oldu. Yapacaktım bir an. Şimdi böyle bakın. Bu hilesiz erkek karakteri. Bu da hileli erkek karakteri. Yani erkek çocuk karakter. Bu hileli kız. Bu hilesiz kız. Hileli Toca Life ve hilesiz Toca Life. Bu hileli, bu hilesiz, hileli, hilesiz. Bunları gerek yok. Tamam. Şimdi kıyafet örneği vereceğiz. Çıkalım hemen. Bu arada bu sahneleri çekeceğim yani. Çünkü bu bir gösterme videosu. Bir dakika geliyorum. Şarjıma baktım da.
Arkadaşlar ben buradan bir sürü şey almıştım buraya da. Bu arada bunları alalım. Ve hepsi gitmişti. Toca Life gerçekten çok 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 kötü. Neyse girelim hemen buraya, buracığımıza. Kıyafet örneği. Hilesiz gösteriyorum şimdi. İzleyin ve benim. Neyse. Şimdi hilesiz kız birini göstereceğim burada tek. Bak. Bu. Oy. Oy. Gong. Korktu. Gongs mu ne? Nerede? İşte. Şu. Şu eteği çıkart. Pantolonu çıkarttım. Eteği ve bunu ayakkabı olarak şu. Oldu. Hayır, bu değil. Başka bir kolye yanlışlıkla bunu yaptım. Şöyle bir geleyim. Bunu yapalım. Şimdi altın bilezik mi taksak? Altın bilezik takalım. Bilezik. Blasun. Blasun bak. Bu değil. Ay güzel oldu bu çanta. Güzel. Ama ben bir tane pembe çanta. Bunu arıyorum. Güzel ama çanta takmıyoruz. Varsa bunu takıyoruz. Hani var mı yok mu takmıyoruz zaten. Çanta bakıyoruz. Şunu takıyoruz. Buradan. Aa, bunu yapıyoruz. Yok işte. Ben gidemiyorum. Ben gidemiyormuş. Bu eldiven takmıyoruz. Tamam. Bu hilesiz. Ay. Göstereceğim. Bu hilesiz. Şimdi hileliye geçelim. Tek anneye göstereyim. Şimdi ya uykum var ya. Sizin için video çekiyor.
Bunu yapıyoruz. İşte yani zaten hileliler iyi yapıyorlar ama ben yine iyi yapmayanlara var inşallah. Bir de bir tane ne bu oluyor be. Bu da yapıyor. Bu güzel oldu. Ah, ah. Uykum geldi. Miş. Bunlardan bunu yapıyoruz. Ay, bunu yapıyoruz. Ay çok kötü olduk. Çok, çok, çok kötü. Öyle yapmıyoruz. Düzelteyim. Bunu bu değil bu arada, bakın. <laughs> Baklardan kullanalım. Bunu yapmayalım mı? Yapmayalım. Dondu. Sinirimi bozdu. Üf. Bunu yapıyoruz. Oy. Lan. Şurayı karalayacağım arkadaşlar. Bir dakika. Lan. Bakmayın. Ayıp. Saat onunla uğraştım ama kapatsaydım ya. Niye ben bu beğenmedim. Bu beğenmedim. Bu güzel. Yes. Of course. Yapıyoruz kızlar manifest. Ay bilezik takmayalım. Çanta olarak şunu takmayalım. O kadar beğendik. Ama bilezik blazuk olarak. Blazuk. Blazuk olarak bunları takalım. Ben bu tarafa doğru sağ kolum. Sağ kolumdan. Ay bunu değil. Takıyoruz. Takmıyormuşuz. Neden olmadı. Bunu yapıyoruz. Bunu yapmıyoruz. Tamam hazır. Beğendim, güzel yapmışız. Aferin bize. Şimdi geleyim bir kıyafetimi çıkartayım şuradan. Güzel bir de kıyafet çıkartayım. Bunu çıkartayım. Bu yeni yaptık.
Evet. Neyse. Gözlüğümüzü de değiştirip bir dakika kapanış yapacağım şuradan. Şu gözlüğü daha seviyorum da şunu. Tamam. Daha da yakıştı. Buradan bir de surat yapayım. He. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, çintine basmayı unutmayın. Gösterdiklerimi teker teker yapın ki iyi bir Toca Life birincisi olun. Bakın ben Toca Life'ı bir dakika ya, geliyorum. Heh, bakın ben Toca Life'ı tam 3 ay mı 3 yıl mı ne oynuyorum. Benden iyi bilemezsiniz bu oyunu. Tamam mı? Ben o zamanlar video çekmiyordum ama gerçekten iyiydim Toca Life'da. Hilesini oynuyordum o zamanlar. <laughs> Çok bebeksiydim. 4,5 yaşındaydım ve şu an 7 yaşındayım. 7'den 4 çıkarsın bakalım kaç kalıyormuş. 3 kalıyor. Hatta gençlerle çıkartalım daha birinci sınıflar olan için. Parmağımı açtım bakın. 6, 5, 4, 3. 3 ay mı 3 sene mi nedir? Ben Toca Life oynuyorum arkadaşlar. Bu oyunu benden iyi bilemezsiniz. Evet. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. De, yani yaptıklarımı teker teker oynayın. Hilesizler için de ayrıyetten yaptım. Bunları uygularsanız iyi bir Toca Life birincisi olursunuz. Bu serinin ikincisi gelsin istiyorsanız yani Toca Life'daki bazı yani Toca Life'da güzel ev yapımı videosu gelsin. Yani bu serinin ikincisi gelmesini istiyorsanız yani yorumlara yazın arkadaşlar. Bence bu video güzel oldu yani. Ben yaptıklarımı beğendim. Siz de beğendiyseniz bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Öptüm. Öpeyim şuradan. Şuradan da öpücük atayım. Öptüm.